Arkadaşlar bugün size harika bir e, video tanıtımı ile geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, hem sizin sayenizde hem de bir tane kanal sayesinde on abone oldum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim ve tabii ki de o kanala da kanal durun bekleyin. Kanalına hemen bakmam lazım, bekleyin bildirimlerden. Ee, verdim dedi. Evet, şu kanal verdim dedi. Aboneydim ona gerçekten. Verdim dedi. Gerçekten çok mutlu oldum. Gerçekten vermiş. Umarım üç abone verecekti. yedi aboneydim. sekiz, dokuz, on. Yani gerçekten üç abone vermiş. Çok teşekkür ederim. O kanala da yani ismi şu, gösteriyorum. İsmi şu yani buradan o da şey edebilirsiniz. Gerçekten videoları çok güzel, çok yaratıcı ve çok komik. Komikler var tabii ki de <laughs> arasında. Yani, yani size güveniyorum. Bu kanalı da benim kanalımda bence büyütürüz. Görüşürüz.